Şimdi bedenimi gevşetiyorum. Zihnim açık ve artık bolluk bilincine geçmeyi seçiyorum. Ben bolluğun doğal bir parçasıyım. Bolluk benim için güvenli bir alandır. Para bana gelmek istiyor. Ben parayı hayatıma sevgiyle kabul ediyorum. Parayla ilgili tüm eski korkularımı bırakıyorum. Artık yeni ve sağlıklı bir bolluk bilinci oluşturuyorum. Hayatıma akan her kazanç hayırlıdır. Kazanç kapılarım ilahi düzenle açılıyor. Ben bolluğu hak ediyorum. Ben bereketle uyum içindeyim. Paranın enerjisi bana dosttur. Para benim hayatımda kolaylıkla dolaşır. Kazanç elde etmek benim için doğal ve mümkündür. Ben kazandıkça hayatım dengeleniyor. Hayat destekliyor. Evren benim ihtiyaçlarımı görüyor. Bolluk bilinci hücrelerime yerleşiyor. Bereket akışı bana doğru hızlanıyor. Ben parayla barış içindeyim. Ben parayı sevgiyle yönetiyorum. Her gün daha fazla fırsat görüyorum. Her gün daha fazla bereketi fark ediyorum. Bolluk bana güvenle geliyor. Bereket benim doğal halim. Para hayatımda özgürce akıyor. Ben bollukla uyumdayım. Ben almaya hazırım ve biliyorum ki benim rızkım bana ait. Kimseye ait olmayan, bana ait olan rızık en doğru zamanda bana ulaşıyor. Derin bir nefes alıyorum ve bu bolluk bilincini şimdi kabul ediyorum. Şimdi bedenimi gevşetiyorum. Zihnim açık ve artık bolluk bilincine geçmeyi seçiyorum. Ben bolluğun doğal bir parçasıyım. Bolluk benim için güvenli bir alandır. Para bana gelmek istiyor. Ben parayı hayatıma sevgiyle kabul ediyorum. Parayla ilgili tüm eski korkularımı bırakıyorum. Artık yeni ve sağlıklı bir bolluk bilinci oluşturuyorum. Hayatıma akan her kazanç hayırlıdır. Kazanç kapılarım ilahi düzenle açılıyor. Ben bolluğu hak ediyorum. Ben bereketle uyum içindeyim. Paranın enerjisi bana dosttur. Para benim hayatımda kolaylıkla dolaşır. Kazanç elde etmek benim için doğal ve mümkündür. Ben kazandıkça hayatım dengeleniyor. Hayat destekliyor. Evren benim ihtiyaçlarımı görüyor. Bolluk bilinci hücrelerime yerleşiyor. Bereket akışı bana doğru hızlanıyor. Ben parayla barış içindeyim. Ben parayı sevgiyle yönetiyorum. Her gün daha fazla fırsat görüyorum. Her gün daha fazla bereketi fark ediyorum. Bolluk bana güvenle geliyor. Bereket benim doğal halim. Para hayatımda özgürce akıyor. Ben bollukla uyumdayım. Ben almaya hazırım ve biliyorum ki benim rızkım bana ait. Kimseye ait olmayan, bana ait olan rızık en doğru zamanda bana ulaşıyor. Derin bir nefes alıyorum ve bu bolluk bilincini şimdi kabul ediyorum.